Evet arkadaşlar. Denemeye geldik. Bir bakalım. K12 var. Elit var. Glock var. Taze taze sıcak sıcak.
عدل.
Bakalım.
زين والله. كله بالنص. يلا خلينا نشوف. يلا برهوم. زين بروي.
Kovanlar siyah. Bakalım patlaması, çatlaması, isabeti nasıl olacak?
كله مداخل النص. زين يعني يسوي الزبدة. اي زين يعني اهم شيء الطب هاي بعيدة.
Atıyorum.
والله بالنص. قوي.
Güzel. Güzel patlıyor değil mi?
Ses güzel.
Güzel patlıyor, evet.
زين.
Sert.
Bayağı.
Güzel. Şimdi elitten mi atalım?
Aynen.
İsabeti falan da güzel yani. Ben çok özenmeden çektim ama fazla dağıt.
Aynen.
Yani siyahtan çıkmamışız en azından. O kadar şey yapmamıza rağmen.
Şunu da al abi şöyle kova.
Hı?
Bakman açısından.
عبالي
Güzel.
Aynen.
Abi benim için patlıyor mu? İsabeti güzel mi? Önemli olan o. Sertliği, yumuşaklığı çok fazla değil ama yumuşak mermiyle daha şey oluyor. Biraz daha fazla atıyorsun.
شنو؟ نعم سويت؟ نعم والله؟ اي أول شيء عبالي قطعت خلصها وأنا إيش سويت؟ ها؟ ما هديت
Bunda daha çok hissediliyor.
اي
Polimer ya.
Ha?
Kısa ya. Hem kısa hem polimer.
Hem kısa hem polimer aynen.
Yine de iyi bence.
Bak yoruldum, dağıtmaya başladım, görüyor musun?
Senin tarzın.
Beklediğin kıvamda mı?
Sert. Sert abi. Hakikaten sert yani.
Düşündüğünden daha sert değil mi?
Biraz sert.
Biraz.
Aynen. Ben dur bakayım.
Glock'tan olacak bakalım.
Glock da sert zaten. İki sert yan yana ha.
Glock'ta bakacağız.
İşte bakalım. Aynen. Kovanlarımız.
Artık 10 tane basıyorum Glock'a. Elim yoruldu vallahi.
İstiyorsan kağıt değiştirelim abi.
Yok şimdi şey atacağım. Kalanı da seri atacağım. Şeyle K12 ile.
Aynen. K12'nin. K12 güzel ama ha kıvamda.
K12 çekiyor bu. Güzel şey yapıyor.
Güzel ayar çekti arkadaş.
He. K12 bunun patlamasına iyi geliyor yani. Ağır olduğu için.
Ağır ya, önünden dengeliyor.
Ha, ağır olduğu için dengeliyor dediğin gibi aynen.
Evet. İki sert baba yan yana.
Hop. Bitmiş. Yerden kilitlemedi bunu.
O tutuştan kaynaklı.
Ha, tutuştan da olabilir. Oh, 10 tane kaldı. Bunu da seri atıyorum şeyden.
Aynen. Bayağı genişlettin abi.
Değil mi?
Aynen.
Bir el girer.
Ya estağfurullah.
Kutuları güzel olmuş abi.
Ben beğendim kutusunu.
Ne albenisi var.
Normal separatöre dönmüş ya
Evet.
Ha.
makine kimya. Bu güzel olmuş bizim için.
Evet. Seri atıyoruz. Aha.
K12 Sport.
Güzel. Evet. Sert sevenlere ilaç arkadaşlar. Güvenli atışlar. Evet başkan, göster mermini.
Evet arkadaşlar, Poligon 34'te bugün yeni üretilen Lagant, Özkursan Lagant'ı deneyeceğiz. Kutusunu alabilir miyim kardeşim?
Evet.
Evet arkadaşlar. Yerli malı, yurdun malı, bunu herkes kullanmalı diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bunlar yine aynı markanın, bu da Lagant yeni ürettiği.
Başka onlar. Ha.
Bakalım bir nasıl bir mühimmat yapılmış. Hep birlikte test edelim. Ali abi 5 tane atıyorum.
At abi at. 5 at, 10 at, 20 at.
Haydi bakalım. Bira bismillah.
Ona ben attım ama sen sağına soluna atacaksın. Gene bilirsin atacağın yeri.
Sadece şeyi deneyeceğiz çünkü.
Tamam.
Tabancaya nişan alıyorum reis.
Tamam reis. Güzel. Bravo.
Aynı yer. Aynı yer. Bravo.
Bakarım bakalım. Ali abi tabancayı almıştın ama.
Tabii tabii. İkişer tanesini aynı yerden vurdun hacı. Abi.
Evet Ali abi.
Aynen.
1, 2, 3, 4, 5 tane atmıştık zaten.
Bravo. Nasıl?
Arkadaşlar mühimmat harika.
Sert değil mi?
İnanın ben inanıyorum ki
Azıcık. Zaten şey söylediler. 1850 bar dediler bize. Sert sevenler için yapılmış.
evet bu poligonlarda da çok tercih edilir. Güzel atış tutkunlarına da tavsiye ederiz arkadaşlar.
İnşallah. Patlamayı, çatlamayı, sesi sevenlere ilaç.
Patlamayı, gürlemeyi, kolpayı sevenlere tavsiye ederiz arkadaşlar.
<laughs> İlaç diyorsun, ilaç.
İlaç. Ama magandala hayır lütfen, düğünlerde değil.
Eyvallah. Tabii canım, magandalı her türlü hayır.
Gene yasal poligonlarda. Aynen.
Aynen, aynen abiciğim. Sağ ol Mehmet abi. Hayırlı işler.
Cansın kral.
İşin rast gelsin.
Havalı.
Nerede öbürü?
Yok, sıkıntı yok.
Öbür sello bellolar nerede?
Ha onları birazını aldım <laughs> birazını koydum.
Salla onlardan da ya.
Abi silah çok sert, mermi de iyi yani. Ali abi gel sen de dene bununla bir.
Stoger'la mı?
Dene abi gel.
Ver 5 tane atayım hadi. Tut. Devam et çekmeye. Bu yenisi mi? Kompaktı değil değil mi? Normal olanı.
STR 9 standart.
Ha. Bunun kompaktının tetiği daha şey.
Kompakt değil mi? Aynen.
Daha güzel yapmışlar.
Ya bu ilk versiyon olduğu için böyle. Daha güzelleştirecekler zamanla.
Tabii.
Hadi bakalım. Safe action tabancaya sert mermi. Bakalım.
Ya biz alışkın değiliz. Yoksa silahta bir şey yok.
Avrupa'da güzel tutuldu ya.
Tabii canım.
Evet. Birazcık var.
Görev tabancası abi, çekiyorsun çekiyorsun gelmiyor.
Nasıl buldun Ali abi?
Harika. Yalnız şuraları adamın elini tırtıklıyor.
Isırıyor aynen.
Bunu bir zımparalamak lazım.
Ama onda da iyi kavrama
Mermi zaten sert. Bak şurada topladım hepsini.
için yaptığı söyleniyor. Aynen.
Aynen. Güzel güzel.